Yeşim abla. Niye kapıyı açmadınız Yeşim Hanım?
Merhaba. Sen tuttun çünkü. Açmaz olur muyum? Hoş geldin.
Çok mu belli oluyor?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim gayet. Mutluyum, huzurluyum. Seni gördüm daha mutlu oldum.
Çok güzel. Ben de öyle, ben de öyle.
Şu gülüşün güzelliğine bak, nasıl neşe, nasıl mutluluk ya. Sabahımıza neşe kattığınız için çok teşekkür ederiz. Ne haber Zumur?
Günaydın.
Günaydın.
Sabah Tahsin Şef çardaktan süper kahraman inişi yaptı da.
<laughs>
Çardakta oturuyordum, aşağı in dedi. İnerken yeri tutmam gerektiğini fark ettim.
Anlatma, göster. Göstersin değil mi?
Nasıl gösterebilirim?
Evet, evet.
Olduğun yerde zıpla.
Siz de yapın isterseniz. Yaptırayım mı?
Yok daha neler. Kaç yaşında hanımefendi?
Ben de kaç yaşında adamım?
51.
25 bölü 2'yim yani.
25 yaşında. Daha yapar ama değil mi?
Daha ben ruhum çocuk benim.
Tamam.
Ben gencim, çocuğum. Yalnızım.
Gündüzleri saymıyoruz, geceleri sayıyoruz değil mi?
Ruhum. Sen bak, sen geceleri saymazsan 25 yaşındasın.
Evet.
Geceleri saymazsak sen kaç yaşında olursun?
12 buçuk.
Tahsin Şef'in salopetli halini bilirim ben.
Ya mor salopet değil mi bir de?
Evet, mor.
Gayet güzel bir sunucu var artık karşınızda. Sen de çok tatlısın, gel. Öğretmen olduğunu duydum.
Evet, öğretmenim.
Ya işte orada.
İlkokul öğretmeniyim.
Bir sürü öğrenci yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Böyle büyümüş, böyle sonradan karşınıza gelen hoca.
O avukatlar, doktorlar, öğretmenler.
Hii, ne güzeliz.
Siz iyi anlaşırsınız bence.
Çok, 12,5.
Okul öncesi eğitim veriyor musunuz?
Yok.
Onu da verin. Özel ders olarak Zumur'a.
Ben alırım.
Tamamdır, hallederiz.
Benim zamanımda anaokulu yoktu.
Ben sülalede ilk anaokuluna giden öğrenciyim.
Bugün olsun giderim.
Duydun mu dediğimi?
Anaokulu çok güzel, eğlence.
İşte kimi var anaokulunda eğitim almış gelmiş, kimi var anaokulu eğitimi almadan bugünlere gelmiş.
Ne hale gelmişsin, benim cümlelerimi tekrarlayarak para kazanmaya çalışıyorsun.
Mücver bir tekniktir diyorum. Mutfağa gidelim mi artık?
Konunun üzerine söyleyeyim bunu. Bizim sülalede gelmiş geçmişte ilk anaokuluna giden öğrenci benim. O yüzden bunun karşılığı da anaokulu önemlidir diyoruz. Sülalede tek ünlü olan benim. <laughs>
Sülalenle bir derdin var ama anlayamadım daha.
Bir durum var.
Yazıklar, yapma bunu.
Çocukluğuna inmek lazım.
İnelim mi çocukluğuna?
İnmek lazım.
Emin misin? Travmalara şahit Hacı Halim Mahallesi'ndeki travmalarımı dinlemek ister misin?
Siz bugün çocukluk yıllarına inin bence.
İneceğiz, ineceğiz.
Bir noktada travmalarımı çözebiliriz.
Pedagojik formasyon aldım Tahsin.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam, benim için çok önemli bir detaydı.
Hallederiz.
Ben domates soğanı soyarken sen de
Hallederiz.
Öğretmenliğin haricinde Yeşim Hanım'ın birkaç mesleği daha var.
Evet, aslında öğretmen çıkışlı değilim, mühendis çıkışlıyım. Jeoloji mühendisiyim.
o zaman neler yaptığınızı, eğitim için neler gerçekleştiğini şöyle bir mutfağa girelim, konuşalım.
Mutfakta halledelim değil mi? Evet.
Hem de dolaplara bakalım, nasıl fikir?
Güzel fikir.
Tamam.
Dolaptan bir şeyler yemek istiyorum. Gerçekten çok açım.
Yemek yapınca da yiyemezsin.
Biz sana yemek alıyoruz.
Uzun yoldan geldim. Sen Kurtköy'de oturduğun için beni beklediğini söyleyip apar topar arabadan indirdiler.
Kahvaltı anlaşmadık biz. Öğlen yemeği tek öğün anlaştık bu program. 10.30'da başlıyoruz, 12.30'da bitiyoruz.
Peki.
Sadece tek öğün ona göre.
Ben de ona göre konuşurum.
Gel gidelim hadi.
Buyurun.
Öğretmeniz vesaire, mutfaklarımız nasıl?
Hiç iyi değil.
Aa, yapmayı sevmiyor musunuz?
Hiç iyi değil. Hiç.
Vallahi mi?
Evet.
Sıcak diye mi yoksa?
Hayır.
Hiç. Yaz kış.
Elimin lezzeti yok. Eşim doğulu. Çok güzel yemekler yapıyor.
Avuçlarınızı bir açın. Ellerinizde ben yok.
Yok. Evet demişlerdi. Hiç yok. Eşimde var.
Üstünde?
Eşimde var. Bende yok.
O yapıyor mu yemek?
Evet çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet.
Canınıza minnet değil mi ben bu durum?
Minnet.
Ne iş yapıyor eşiniz?
O da öğretmen. Yarım günüz zaten ikimiz de.
Hanginiz daha önce geliyor?
İkimiz aynı anda geliyoruz. Aynı anda gidiyoruz. Onun için yemekler onda.
Süper. Ya sabah sandviçte hallettin işi, akşam da eşin yaptı yemek.
Kahvaltı çok güzel hazırlarım da yemek olarak.
Ay peyniri de kes ablam hani.
Hayır. Çok güzel omletler, bilmem neler yaparım.
Evim yakın, gelirim bir ara kahvaltıya.
Beklerim, beklerim her zaman, her zaman.
Hiç geliyor musun benim evin o taraflara?
Ne tarafta?
Şurada burger yemeye falan gel.
Aa, bilirim tabii oralara çok geliriz.
Beklerim.
Şefim, Yeşim Hanım'ın eşi de programa katılmak istiyormuş.
Evet, evet,
Ciddi mi? Ama o yarışma hissediyor galiba. Benimle yarışmak isteyecek o zaman.
evet. Hayır yarışmak değil de yani o da yapmak istiyor.
Beraber yemek yaparız. Eğer yemekten anlıyorsa daha iyi olur. <laughs> Eşinizin adı neydi?
Hakan,
Hakan abicim, buradan size sesleniyorum. <laughs> Lütfen gelin. Lütfen beraber yemek yapalım.
Hadi artık buzdolabına bakalım.
Kepçe mi bana komut verdiğin şey?
Bir şefe başka neyle komut verilir?
Bir şefe komut verilmez. Şef komut verir.
O zaman sen komut ver.
O zaman dışarı çıkıyorsun. <laughs> Oturacağız.
Yeşim Hanım öğretmen. Öyle istediğin zaman burayı terk edemezsin.
Ay benim sol elim kaşınıyor. Sol el kaşınca para mı gidiyor?
para gider.
Borç istemeyin artık be. <laughs> Yeter ya. <laughs>
5 lira hazırlayacaktım sana bayram parası görmüştüm televizyonlarda.
Bayramın üstünden 10 gün geçti ama kabul ederim ben.
Ama bayram bitti artık değil mi? Tamam tamam.
Süper. O zaman dolabı açıyorum. Dolap bu taraftan mı açılıyor?
Bu taraf.
Aç.
Bak böyle inatlaşırsak bizim işimiz geç kalıyor. Açmam çünkü. Açar mısın de.
Açar mısın Tahsin Efendi?
Tahsin Bey. Tahsin Şefim Bey.
Tahsin Şefim.
Bey.
Tahsin Şefim Bey.
Tahsin Bey şefim.
Tahsin Bey Şefim.
Teşekkür ederim.